Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim açıp beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Evet sevgili arkadaşlar, çok yakında T V sekiz ekranlarında Yazgı adında günlük bir dizi başlıyor arkadaşlar. Başrollerini Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk adlı oyuncunun paylaşacağı dizide konu zengin oğlan ve fakir kızın aşkıyla başlayacak olan mükemmel bir dizi olacak bence. Dizinin her akşam T V sekiz ekranlarında saat yedide bizlerle buluşacağı söyleniyor. Ve ben güzel bir dizi olacağına inanıyorum. Bana sanki eski Türk filmlerinden esinlenilmiş gibi geldi. Bekliyoruz arkadaşlar heyecanla. Dizi başladığı zaman analizini sizlerle paylaşacağız. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açıp beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.